E, merhabalar, ben Mehmet Fatih Çin.
Benim adım da Abdurrahman Selim Çin. Ee, biz on Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Antalya'da doğduk. İkiz kardeşiz. Ee,
Aynı mesleği yapıyoruz.
aynen aynı bir mesleği yapıyoruz. İlköğretim matematik öğretmenliğini bitirdik. Ee, ilk orta ve e, lise öğrenimimizi e, yine Antalya'da tamamladık. Doğduğumuz şehirde tamamladık.
E, lise döneminde e, alan seçmemizi istendiğinde e, biz e, eşit ağırlık bölümünü seçmiştik. E, bunun nedeni e, öncelikle görme engelli olmamız. E, daha önceki e, örneklerimizde de gördük gibi ya biz e, kendimize uygun bölümleri, yani daha çok sözel bölümleri tercih edebiliyorduk. E, ancak biz kardeşimle beraber e, sayısal bölüm, yani küçüklüğümüzden beri matematik e, sevgimiz olduğundan dolayı veya fen derslerine karşı sevgimiz olduğundan dolayı e, bu bölümü, yani sayısal bölümünü seçmeye karar verdik.
Ee, daha sonra da Akdeniz Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliğini e, bitirerek bu sene itibariyle ilk e, yine matematik öğretmeni olarak e, ortaokullarda göreve başladık. Şu ana kadar hiç ayrılmadık. Hatta üniversitede bile e, aynı okulda, aynı sı- e, sınıfta yer aldık.
E, tek ayrıldığımız yer e, liseden sonra girdiğimiz kamu personeli seçme sınavıydı. E, ondan sonra iş yerlerimiz ayrıldı. Artık dedik yani e, bir ayrılalım. E, hep birlikteyiz.
Aynen.
E, hem aynı yerde görüşürüz. Zaten en sonunda artık evde buluşuyoruz diye.
<laughs> Aynen.
E, yani neden öğretmenlik? Yani matematikte yapılabilecek e, birçok bölümü var. Ama e, bildiklerinizi bir başkasına anlatmak, işte bir kişinin e, veya bir öğrencinin bir hayatına dokunmak, ileride göğsünüzü kabartacak e, olması veya ülkesine faydalı olması, yaptığı işte e, sınıf kolaylığı için vermesi, e, çok güzel bir duygu.
Kardeşimle birlikte e, hep hayatımızda olduğu gibi, yani günlük hayatımızda da olduğu gibi e, birbirimize destek olduğumuzdan dolayı e, bu meslek hayatımızda da birbirimize destek olacağımızı düşünüyorum. Yani bu mesleği birlikte e, başarabileceğimizi, birlikte e, bu meslekte e, güzel bir şekilde e, tamamlayabileceğimizi ben düşünüyorum. E, kardeşime de kendime de başarılar diliyorum yani.
Yani sınıfa ilk bir adım attığım dönemlerde, yani üçüncü ve dördüncü derslerde e, anlattıktan sonra danışman öğretmenimle beraber e, teneffüse çıkmak üzereydik. E, zil çalmıştı o zaman.
E, bir tane öğrenci bana e, yanıma geldi. Bir tane araba resmi çizmiş bir kağıda. E, böyle A beş boyutunda. İsim üzerine e, adını falan yazmış. Hatta e, aracın tekerlekleri falan yoktu. E, ama onu e, hala saklıyorum. E, çünkü bana e, verilmiş, öğrenci tarafından verilmiş ilk hediyeydi. E, çok da kıymetliydi. Yani basit bir kağıt parçası olarak görmedim ama kalpten çizilmiş bir e, hediye olduğu için e, onu sürekli saklıyorum. E, Ben yanımda taşıyorum. Yani öyle söyleyeyim. E, meslek hayatımın başlarında e, aldığım ilk hediyeydi. Benim için çok kıymetli. E, umarım tüm meslek hayatım e, bu gibi ya buna benzer öğrenciler gibi e, çok mutlu geçer.
E, ben de e, bu hafta boyunca e, yeni derslere girmeye başladım. E, şu an çok heyecanlıyım gerçekten. Yani öğrencilere nasıl davranacağım, onlar bana nasıl davranacaklar. E, tabii ilk defa e, girdiğim dersler olduğu için e, çok heyecanlıyım. E, umarım e, bütün meslek hayatım boyunca e, bu heyecanı taşırım. E, bu heyecanım hiç bitmez. E, umarım yani öğrencilerle birlikte çok güzel işler başarırız. E, ben de kardeşime e, başarılar diliyorum meslek hayatında. E, umarım e, meslek hayatında e, çok güzel işler başarır.
Yani ben de aynı şekilde kardeşime mutlu bir e, meslek hayatı diliyorum. Kendisine başarılar diliyorum.